Merhaba, bugünkü programın başlığı Çin kitabı yayınlandı, Sıra Vietnam'da. Çin Sosyalizmi bin dokuz yüz kırk dokuz iki bin yirmi iki başlıklı kitap. Ee, daha önce Eylül sonuna kadar yetiştiririm diye planlamıştım. Daha yoğun bir çalışmayla bitti ve yayınlandı. Ee, yayın adreslerini zaten biliyorsunuz. w w w nokta engin erkiner kitaplar nokta blogspot nokta com ya da Drive, Google Drive'da e, T D A S Kitaplık diye ararsanız e, bütün kitapları, sadece bunu değil başka kitapları da orada bulabiliyorsunuz. Şimdi e, bu kitap bitti de tabii Çin konusu bayağı ilgi çeken bir konu. E, bu konuda da işte aklına gelen yazıyor diyeceğim çünkü. Hele de iktisatçı oldum, aman yarabbi. Yani ben hep şunu söylerim, ben iktisatçı değilim. İktisadi analizler iktisatçılara bırakılamayacak kadar ciddi bir iştir. Çünkü bu iktisatçı arkadaşlarımızın önemli bir bölümünün politikadan haberleri yok. Halbuki politika yoğun bir şekilde iktisadı yönlendirir. Bu dünyanın bütün ülkelerinde böyle. Bu kapitalizmde de böyle, sosyalizmde de böyle, aklınıza neresi gelirse böyle. Bu hep böyledir. İkinci olarak şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Rakamlarla yapılan analizlerde dikkatli olun. Şöyle dikkatli olun. Yani rakamlarla insanları kandırmak diye bir şey vardır, bir yöntem vardır. Bunu çok ilginçtir. Politik bilim eğitiminde öncelikle öğretirler. Tipik örnek şudur Almanya'da. Denir ki göçmenlerin arasındaki suç oranı Almanlara göre yüksek. Tabii göçmen deyince bunu sadece Türkler diye düşünmeyin. Türk, Yunan, İspanyol, Portekiz, İtalyan, işte yani daha başka milletleri de sayın. Nasıl hesaplama yapılıyor? Bir yıl boyunca diyelim Alman ceza yasasına göre işlenen suçlar ortaya dökülüyor. Göçmenler için bu toplam yapılıyor. Göçmenlerin nüfus içindeki oranına bakılıyor. Diyelim bu oran yüzde yirmi. Bir de Almanlardaki suç oranına bakılıyor. Almanların sayısı da işte yüzde seksen, sayısı bilmem kaç milyon şu kadar. Oran olarak bakıldığında göçmenler arasındaki nüfusa göre suç oranı Almanlara göre daha yüksek. Şimdi bu karşılaştırma baştan aşağıya yanlıştır. Gayet doğru görünüyor halbuki, öyle değil mi? Nüfus oranlarını dikkate alıyorsunuz. Niye yanlış? Şundan dolayı. Böyle bir karşılaştırma ancak şu durumda mantıki olur. Almanlar için suç kataloğuyla göçmenler için suç kataloğu aynıdır.
Göçmenler için sadece göçmenlere özgü ek suçlar bu katalogda olmamalıdır. Ancak o zaman karşılaştırma olur. Halbuki var. Mesela Alman vatandaşı insanlar için oturma izni diye bir sorun yok. Alman vatandaşı olan oturma izni almaz. Ama göçmen almak zorundadır ve bu izni zamanında uzatmak zorundadır. Göçmenlerin işledikleri en fazla ceza yasasına göre suç, Almanya'da kaçak kalmak. Sebebi Almanya'da geçerli oturma izni, diyelim üç yıllık oturma izni almış. üç yıl bitmiş, haberi yok, bittiğinde uzatmamış. Dolayısıyla da fiilen kaçak durumuna düşmüş. Şimdi Alman için böyle bir suç yok. Göçmen için var. E şimdi bu temelde oranlar verirseniz olmaz. Ancak iki tarafın suç kataloğu birbirinin aynısıysa o zaman bu oranları karşılaştırabilirsiniz. Gördünüz mü bakın. Mantıki, gayet mantıklı görünüyor. Rakamların karşılaştırılması halbuki yanlış. Çünkü zemin aynı değil. E, zemin farklı olunca karşılaştırma yapamazsınız. Bu doğru değildir. O yüzden rakamları ortaya dökerek Çin ekonomisi, Çin politikası ile ilgili analizler yapıldığında daima dikkat edin. Bir, buna dikkat edeceksiniz. İki, Çin'in nüfusunu daima aklınıza tutun. Çin'in nüfusu bir virgül altı milyar. Mesela Çin'de şey sorunu var. Bu ne derler? Çok sayıda ev boş kaldı. Satılamıyorlar. Aynı sorunu bundan on on beş yıl önce İspanya yaşamıştı. Çok sayıda ev yapıyorlar. İnşaat sektörü müthiş gelişiyor. Fakat e, kitlede yeterli bir alım gücü bulunamadığı için evlerin bir bölüm boş kalıyor. Aynı sorunu İspanya yaşadı. Belli oranda. Şimdi diyor ki Çin'de yaklaşık elli milyon boş konut var. Ya korkunç bir rakam, elli milyon ne demek? Her konutta bir buçuk kişi kalsa Fransa nüfusu kalır elli milyon konutta. E şimdi siz bunu Çin'in nüfusunu dikkate almadan değerlendirirseniz bu korkunç bir rakamdır. Ama Çin'in nüfusu bir virgül altı milyar. Bu evlerde Fransa'nın nüfusu kalır. İyi de Fransa'nın nüfusu Çin'in yaklaşık yirmide biri, yirmi ikide biri. Bunu daima bunu dikkate almanız gerekiyor. Yani Çin dediğinizde daima nüfusa bakacaksınız. Bu önemli. Daha önceki programlardan birinde belirtmiştim. Çin dünyada üretilen bakırın yüzde ellisini kullanıyor. Nerede? Özellikle bakır tel ya da bakırın işte kullanıldığı değişik şeylerde, değişik aletlerde. E bu korkunç bir rakam. Bir ülke dünyada üretilen bakırın yüzde ellisini alıyor.
E bu ne demek? Yani işte şeydir. Bu alış yerlerini garantiye almak gerek. Bu bakırın gelme yollarını, başka ham maddelerin de, akaryakıtın da, doğalgazın da tabii gelme yollarını güvence altına almak gerek vesaire vesaire. Yani Çin'le ilgili olarak analiz yaparken bütün bunları dikkate almak gerekir. Hani tabii ki Çin ekonomisinde sorunlar var. Bunun aksini iddia etmek olmaz zaten. Mesele sorun değil, siz sorunu çözebiliyor musunuz? Mesele odur. Sorun tabii ki olacak. Bunu Çin özellikle Sovyetler Birliği deneyinden epeyce öğrendi. Mesela Sovyetler Birliği'nde olsun, diğer o dönemin işte Batı, Batı diyorum Orta ve Doğu Avrupa sosyalist ülkelerinde olsun, şöyle bir mantık vardı. Ekonomik kriz, ekonomik buhran kapitalizme özgüdür. Sosyalizmde böyle şey olmaz. Olur. Sosyalizmde kapitalizmdeki gibi ekonomik kriz olmaz. Ama bundan çıkan sonuç başka türlü ekonomik kriz olmaz anlamına gelmiyor. Bu ülkelerde başka türlü ekonomik krizler, ekonomik buhranlar gündeme geldi. Mesela size bir örnek vereyim. Kapitalizmdeki tipik sorunlardan biri şudur. Piyasa mal ve hizmet doludur. Ama insanlarda bunu alacak maddi güç yoktur. Yeterli maddi güç yoktur. Vardır da yeterli değildir. Sosyalizmde ise Sovyetler Birliği olsun, işte Doğu Avrupa ülkeleri, Orta Avrupa ülkeleri olsun. Sorun şu, cepte para var ama piyasada yeterli mal ve hizmet yok. Yani para var ama bunu harcayacak mal ve hizmet yok yeterince. Değil mi? Sorun tam tersi. Böyle bir sorun kapitalizmde olmaz. Ama bizde sadece kapitalizm şeyleri olmaz, krizleri olmaz, dolayısıyla kriz olmaz demek kendini kandırmak olur. Bunu bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan birde Demokratik Almanya Cumhuriyeti seksen dokuzda, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği bin dokuz yüz doksan birde çözülerek tarihe karıştıklarında Almanya Komünist Partisi'nden bir kişi söylemişti. Şöyle demişti: Kapitalizm yıllardan beri ekonomik sorunlarla cebelleşerek yaşıyor. Biz yapamadık. İyi de sen ekonomik sorun olacağını kabul etmiyorsun ki yapabilesin. Böyle bir şeye hazır değilsin. Hazır olsaydın eğer en azından çözüm yolları üzerine biraz kafa yorardın. Bazı çözüm yolları bulurdun. Biraz hazır olurdun soruna karşı. E sorun seni apansız yakalıyor. Çünkü yıllardan beri şuna inanmışsın. Bizde sorun olmaz. Ekonomik sorun olmaz bizde. Oluyor. Başka türlü oluyor. Ama bunu baştan beri kabul etmiyorsan e, tabii olmaz. Hazırlıksız yakalanırsın. Artık çok geç ondan sonra.
Şimdi Çin'den sonra Vietnam konusu. Bunu gündeme almaya çalışacağım. Bu konuda bir kitap hazırlamaya çalışacağım ama Vietnam'la ilgili kaynaklar az. Gerçi şöyle denebilir. Ya Çin'le ilgili o kadar çok kaynak var ki insan boğuluyor bunların içinde. Zaten yapacağınız böyle bol miktarda kaynak oldu mu bir yirmi civarında bir kaynak seçmek, kitap seçmek. Çünkü diğerleri aşağı yukarı aynı şeyi anlatır. Çin'in değişik dönemleriyle ilgili olarak. Ancak Vietnam için kaynaklar biraz daha az. Yani tabii esas kaynaklar İngilizce belli. Fransızca var ama benim Fransızcam yok. Onları okuyacak kadar. Yani Almanca çok az, yok gibi bir şey. Kaynak bakalım. Ancak şunu belki söyleyebiliriz. Ben mesela Almanca Ho Chi Minh'in biyografisini okudum. Ve gördüm ki yani biz Vietnam hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Bildiğimiz nedir? Vietnam'ın A B D'ye karşı verdiği savaştır. Ho Chi Minh'dir. Belki içimizden bazıları General Giap'ı bilir. Halk Ordusu Komutanı'nı. yirminci yüzyılın en yetenekli generallerinden biridir. Başka da bir şey bilmiyoruz. Bu kadar. Mesela Ho Chi Minh'in bir dönem Paris'te olduğunu ve Fransız Komünist Partisi'nin kurucularından birisi olduğunu bilmiyorduk. Ben, ben de bilmiyordum. Ben de öğrendim. Yani o dönemin bin dokuz yüz yirmili yıllarda çok sayıda insan Paris'e gider. Orada çalışır ya da okur. Mesela Enver Hoca da öyledir. Önce Paris'te, arkasından Belçika'da okumuştur. Çin'in mesela sonraki yıllarda önemli insanlar Deng Xiaoping, Zhou Enlai bir dönem Paris'e gitmişlerdir. Ve o dönem zaten Paris dünyanın merkezi sayılıyordu. Fransızca da dünya dili kabul ediliyordu. Yani Ho Chi Minh de bir dönem işte Fransa'da yaşamış ve Fransız Komünist Partisi'nin kuranlardan birisi kendisi aynı zamanda. Ve bu bilgileri tabii kitapta vermek lazım. Bu kitaplarda ben mümkün olduğu kadar gereksiz bilgi vermemeye çalışırım. Mesela Arnavutluk kitabında, Arnavutluk bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz doksan iki kitabında mesela şu bilgiyi vermedim. Enver Hoca giyimine dikkat eden bir insan. Dış görünüşüne dikkat eden bir insan. E şimdi bu bilgiyle Arnavutluk sosyalizminin yükseliş ve düşüşünün ilgisi yok. Onun için kitaba koymadım bu bilgiyi. Yani gerek yok. Hani konuyu şey yapar hani gereksiz bilgi verildiği zaman konu dağılmış olur. Lüzum yok buna. Anlaşılan şeyde yani mesela ama adam Fransız Komünist Partisi'nin kurucularından biri, bu çok önemli. Bir başka konu mesela şeyi bilmiyoruz. Vietnam Komünist Partisi kurulmuyor başlangıçta. Hindi Çin'i Komünist Partisi kuruluyor. Yani Vietnam, Laos, Kamboçya beraber bir parti kuruluyor. Derken bu parti ayrışıyor ulusal bileşenlerine ve bu ayrışma bayağı şiddetli iç çatışmalarla beraber oluyor. Kamboçya ile Vietnam arasında yıllardan beri devam eden bir sınır sorunları var.
Böyle bir durum var ortada. Zaten e, şeyden sonra sanırım bin dokuz yüz yetmiş sekizde Vietcong Kamboçya'ya girer ve Pol Pot yönetimini devirir. Arkasından Çin'le Vietnam arası kısa süren bir savaş yaşanır. Bu sosyalist ülke arasındaki ilk savaştır aynı zamanda. E, bunların tabii hepsinin bir anlatılması gerekiyor. Bunlar pek bilinen şeyler değil. O nedenle bakalım artık işte e, ne zaman nasıl biter bu sefer tarih veremeyeceğim. Ama başka bir konuda bir şey söyleyeceğim. E, şimdi bu videodan sonra zamanı tam bilemiyorum ama on ila on dört gün kadar video yayını yapmayacağım. Bir, yani takdir edersiniz ki biraz yorulduk. Yani özellikle bu Çin konusunda yoğun çalışmanın ardından. Bu arada başka işler de var. E, Vietnam konusunda bu arada işte değişik kütüphanelerden kitaplar toplamam gerekiyor. Bir bölümü topladım. E, bazıları şeydir yani anlatı, anı temelinde ama önemli kitaplardır. Mesela bir Amerikalı adam merak sarıyor. Vietnam dilini öğreniyor. Savaş sırasında, A B D ile savaş sırasında Vietnam'a gidiyor. Aman bunu Vietnam'da bir seviyorlar. Evlerine davet ediyorlar, çay içiyorlar, şudur budur bir sürü hikaye. E şimdi adam Vietnamca konuşuyor. Vietnam dilinden konuşuyor adam. Savaşa da karşı. E tabii yani niye <laughs> şey sevmesinler ki adam. Bayağı da kalın bir kitap. dört yüz sayfalık. Tabii şeydir hani ana kitabı baştan aşağı okunmaz. Ama içinde işe yarar şeyler mutlaka vardır. Bakalım artık. Başka kitaplar da umarım bulurum. Onlarla artık ortaya ne çıkarabilirsek. Çünkü Vietnam şundan dolayı önemli. Vietnam Çin'e önemli oranda benziyor. Tabii Çin daha erken başladı. Vietnam doksanlı yıllarda büyük dönüşüme başlarken Çin bundan on beş yıl önce başladı buna. Fakat şu anda araları son derece iyi. Vietnam özellikle tekstil sanayisinde Çin gibi uzmanlaşmış durumda ve Vietnam'ın tekstilde gerekli pamuğunu büyük oranda Çin sağlıyor. Büyük oranda bunu Çin'den alıyor. Neyse vaziyet bu. Ee, unutmayın e, dediğim gibi yani bir on on dört gün kadar video olmayacak. Belki kısa sürer, o zaman zaten haber veririz. Ee, bir dahaki programda artık buluşmak üzere. Hoşça kalın diyeyim.